Maliye Bakanlığı ve Gelir İdaresi Başkanlığı'nda toplam 70 binin üzerinde çalışan olmasına rağmen bakanlık çalışanı personeline hem merkez teşkilatında hem de taşra teşkilatlarında servis hizmeti verilmemektedir. Hak, adalet, eşitlik istiyoruz. Olmadan çalışan personelin var olan servisinin kaldırılması bir hak gaspıdır.
Tamam abi bak biz burayı topluyoruz. Sağ tarafa müsaade ettiler, oradan alacağız.
Bisikletle dolaşmak bizim imzalamış olduğumuz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne uyum yasalarında belediyelerin gayet rahat bisikletle yollarını açması lazım. Vatandaşın erişim hakkı. Yani bisiklet aynı zamanda trafik kanununda da düzenlenmiş olan bir Yani şimdi bırak onu kaldırım.
Kaldırımda yürüyeceğiz.
Yani siz arkadaş ben Yani burada benim bitireceğim.
Burada şey yapmayın ya.
Benim sizden istirhamım şu. Şimdi kötü bir yasa iyi bir uygulayıcı elde iyi olur. Ama bu yasa iyi. Bisikletle gidilebilir diyor. Siz mevcut olan bu hakkı arkadaş ben bırakmam diyorsun. Ya benim sizden istirhamım ne olur? Bu yanlış bir uygulama. Yani burada bu kanunsuz bir emir size veriliyor. Ben o zaman size dilekçe vereyim. Ben bisikletli de sizi buraya sokmuyorum, yürütmüyorum. Bana altına şerh yazar mısınız?
Evet.
Yazar mı? Bir özür dilerim. Yazın, yazın ben girmeyeceğim ama yoksa ben bisiklete gireceğim.
Evet.
Yani bunu bakın, yani bunu inatlaştırmıyorum. Yalvarıyoruz. Yani o bisikleti verin, ben bisiklete geçeceğim. Sen de gel beni engelle. Hadi ver benim o bisikleti. Şurada trafiği aksatmayacak şekilde geçelim. Pardon. Şuradan. Trafiği aksat. Şöyle bir tutalım.